Yaklaşık otuz otuz beş dakikada Karabük merkeze metrekareye yaklaşık kırk bir nokta altı yani kırk iki civarında kilogram yağış düştü. Yukarı Kapullu tarafına ellinin üzerinde yine metrekareye yarım saat içerisinde elli kilogramın üzerine yağış düştü. Tabii bu ani yağış düşüşü ister istemez bu tür aksaklıklara sebebiyet veriyor. Ama hazırlıklı olduğumuz için belediyemizle birlikte, AFAD'ımızla, karayollarımıza ve tüm kurumlarımızla birlikte müdahale ederek normale dönüyoruz. Ben tekrar Karabük'ümüze, Karabüklü hemşerilerimize, evini, iş yerini e, su e, giren ve baskına uğrayan e, vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Ben vatandaşlarımızın bu anlamda tedbirli olmalarını, hem valiliğimiz tarafından hem ilgili kurumlarımız tarafından, meteorolojimiz tarafından, AFAD'ımız tarafından yapılan uyarıları dikkate almalarını da ben özellikle sizlerin aracılığıyla istirham ediyorum. yüz on iki çağrı merkezimize ve diğer e, alanlardan da kırk civarında, kırk beş civarında bir e, ihbar var. Arkadaşlarımız bu ihbarları tek tek değerlendiriyorlar. Biz zaten yerine giderek müdahalelerimizi yapıyoruz. Şu anda e, açıkçası yavaş yavaş normale dönmeye başladık. E, bununla birlikte e, trafiğimiz normale dönüyor.
Diğer taraftan bu evlerimizin alt katlarında, iş yerlerimizin alt katlarındaki dükkanlarımızla ilgili arkadaşlarımız hem bir taraftan temizlik çalışmasını yapıyorlar, diğer taraftan da oralardaki tespitlerini yapıyorlar. Bununla birlikte eğer iş yerlerimizde ve ev, ev, evlerimizde eğer ev eşyası ve iş yerlerindeki zararla ilgili eğer bir zarar söz konusu da hem AFAD'ımız hem de diğer defterdarlık ve mal müdürlüğündeki arkadaşlarımız eşyalarla ilgili de tespitlerini yapacaklar. Vatandaşımızın bu anlamda da mağduriyetini gidereceğiz.